Evet, inanılmaz pis havuzları izlemeye devam ediyoruz. Şu anda önümde yine leş bir çamur var. Yani o çamurun içine kurbağayı koy, orada büyük bir aile kurar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Havuzlar temizlendikten sonra ben huzur doluyorum yani. İnanılmaz müthiş bir <laughs> temizlik hastalığım mı var acaba bilmiyorum ama bir şeylerin temizlenmesi bana çok büyük haz veriyor. Of be. Havuz süpürgesi abi. Eminim ki bu adam evde halısını bile süpürmüyordur. Gelmiş burada havuzunu süpürüyor yani. İnanılmaz bir temizlik. Ama bir de böyle şey abi. E, şerit şerit temizliyor ya şu anda havuzu. Hani onun o öyle düzenli bir şekilde temizliyor oluşu zaten ekstra bir haz veriyor. Bilmiyorum, aşırı keyifli. Ay müthiş, inanamıyorum. Bu yani havuzu yıkamasa da olur. Bu nasıl bir süpürge? Ben böyle bir süpürge hayatımda görmedim. İnanamıyorum. <laughs> Müthiş temizlemedim ya. Diğerleri böyle iğrenç asitlerle falan uğraşırken bu adam direkt bir tane süpürgeyle koca havuzu temizledi.
We've been trying to balance our pool with no luck.
Ay bu şey şişme havuzu gibi bir şey mi bu?
Tried air it out since we have hard water and couldn't believe my eyes.
Kurulmuş. Ve yani havuzun içerisindeki suya girmeye tenezzül bile etmeyin bence. Direkt leş bir havuzken şu anda tertemiz oldu bu havuz. İnanılmaz güzel. Ördekleri falan da koymuş. Benim havuzum <laughs> olsa ben uğraşmam yani. Kesinlikle dediğim gibi böyle temizlik ekibi falan tutarım. Bu da böyle tuhaf kimyasallar falan dökecek. Ne döküyor acaba ya? Bazen çok merak ediyorum niye bu kadar çok tuhaf şeyler döktüğünü. Yani evet, havuzun içerisinde dökülmesi gereken kimyasallar var. Ama bu adam direkt bidondan falan döküyor. Ay en sevdiğim şey bu ya. Bu tablet neyse <laughs> artık hiçbir fikrim yok ama onu oraya koyması beni inanılmaz mutlu ediyor. Böyle havuza bazı dökülen, konulan motorunun içerisinde falan o tabletler var ya.
Started by netting the surface and floor of the pool.
O tabletleri oraya dökerken niyeyse bilmiyorum çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar bu havuzun <laughs> içerisine bir yıldan sonra herhalde bir temizlik için bir sopa girmiş. Yani yıllardır temizlenmeyen havuz görmekten artık gidip ben <laughs> temizleyeceğim, hani o kadar kötü bu havuzun hali.
Hefty dose of chlorine. War.
Ay ne döküyor acaba ya? Niye havuzun suyunu değiştirmiyor? Havuzu boşalt.
Prime your new pump.
Gerçi masraf diye düşünüyor olabilir bakın. <laughs> Bu çok önemli.
Gave the filter a clean.
Ben olsam havuzun içerisindeki suyu boşaltan bir sistemle havuzun suyunu boşaltıp yerine yeni su koyar.
Starting to clear up. Prime the hose.
Hani dibini de şöyle bir sıyırırsın. Hani kabasını alırsın falan gibisinden.
Hoover the floor.
Ben olsam öyle yapardım. Aa evet, havuz dibini süpüren süpürge en sevdiğim şey. Müthiş değil mi ya bu alet? Bir de kocaman hortumu falan da var.
Almost there.
Gayet bütün havuzu temizledi. Of nasıl temizlemiş var ya, kim bilir kaç gününü aldı.
Satisfaction.
Deli gibi temizlemiş, inanamıyorum.
And here we go.
Ve bir leş havuzda. Havuz yani su, içindeki su değil, bildiğin yosun.
Got a call, said they lost the filter. So they called me.
Adam yosunla yüzüyor herhalde. Bu nasıl bir pislik ya?
First, I remove all the debris.
Ve gözlük çıktı. Abi inanmıyorum, havuzun üstünde örümcek var.
Check that out.
Lan sen kaç <laughs> gündür ya da yıldır o havuzu temizlemiyorsun?
So I stock the pool first, then spray in every bottle.
Gün olmaz tabii ki de.
Let that sit overnight.
Abi müsilaj var. Havuzun üstünde müsilaj oluşmuş.
Give the top a good skim before I vacuum.
Süzgeçle onu temizliyor.
Fill the hose with water
İnanılmaz güzel zevkle.
and vacuum out the settled debris.
Şu vakumlayan alet var ya.
After the vacuum is done, filter, come back the next day.
Bence adam havuzu vakumlarken bile inanılmaz keyif alıyor. <laughs> O yüzden kendisi temizliyor.
Vacuum out the settled debris again and remove everything else that was in it.
Bir de havuzu küçük bunun yani. Bunun temizlenmesinde çok büyük bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum.
Then balance the pool and let it filter.
Dök klorları, dök havuza.
Come back the next day, throw in some chlorine tablets,
Aha işte o tablet kısmı. Aa, bununki motorlu değil, bu ortasına döktü.
half a gallon of filter shock.
Yani koydu direkt. Manuel çalışıyor.
Now the pool is ready to go.
Şelalesi de var. Güzel havuz. <laughs>
Went to another green pool.
Aha geldik yine leş bir havuz.
Kind of looks like pesto.
Arkadaşlar bu nasıl bir havuz ya? Yeni bir eko iklim oluşmuş orada yani.
Let's get rid of it.
Leş. Ben bunu temizlemeye bile e, tenezzül etmem yani. Çok kötü bir havuz. Iy, yemin ederim var ya, kusmuk gibi şeyler çıkardı oraya.
Magic liquid.
Madem bakamıyorsun havuzuna değil mi? Niye kullanıyorsun yani? Boş tut. Ben şunu anlamıyorum.
Today's later.
Aynen geçen videolarda bir arkadaş yorum yapmıştı.
Hi buddy.
Yani havuzu kullanmıyorlarsa neden abi üstünü öyle örtüyorlar ya da niye e, suyunu boşaltmıyorlar diye. Bence de yani niye o şekilde duruyor ki bu havuz? Boşalt direkt havuzunu, kurtul yani bu zulümden.
Get snack ready.
İnanamıyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu süpürgeyi <laughs> kim yarattı bulduysa e, büyük dua kazanıyordur yani. Baksanıza adam dibini boşaltmadan süpürdü. Aşırı mantıklı yani.
Better will be clear tomorrow.
Aha geldik bir kötü havuza.
And here we go.
Ama bu o kadar pis değil bakın.
So I got a phone call.
Hani <laughs> diğer havuzlara oranla bu temiz kalmış.
They said, M J, the water is clear, but I need my pool vacuumed.
Ya bu adam belli ki temiz bir <laughs> insan diye düşünüyorum yani.
So I pull up in the backyard, and this is what I see.
Şey çok ilginç ya.
So let's get to work.
Mesela havuzun dibine çöküyorlar ya.
First thing I do is net the top.
Bu ne kadar sürede oluyor? Hani o pisliğin <laughs> orada oluşması ne kadar sürede gerçekleşiyor?
Now that the top is clear, I drop the vacuum. Fill the hose with water, and get busy. So I had to attack this job a different way.
Aa, bunun süpürgesi bayağı büyük bir alanı temizliyor bak. Kocaman alan.
I go in a nice pattern.
Keyifli ama bak bunu izlemesi ya.
This pool had a lot of, let's call them algae mountains all over the place.
Güzel temizliyor.
So my strategy for this pool was to vacuum out all the thin layers of algae first, then attack the thicker parts.
Sopanın da yani uzunluğu kaç metreyse elli metre öteden adam sopayla havuzun dibini temizliyor şu an. İnanılmaz ilginç.
About an hour later, here's the result.
Vay be, akşam etti adam. Tabii yavaş <laughs> temizleniyor yani, o kadar leş bir havuzu temizlemek kolay olmasa gerek yani.
Remember I said algae mountains? This is what I mean.
Hadi çek şunu içine ya.
So I don't know what this is, but air bubbles mean Something was living in there.
<laughs> Yarım saattir bir şey çekemedi. Aa bir dakika, süpürgeyi yakından görüyoruz.
The parts that was actually just floated to the top.
Çıkmıyor oğlum, zemine yapışmış. Neyse, yosun mudur artık, o nedir?
So it was getting dark, so I had to come back the next day.
Çok fena.
So here's the pool the next day.
Temizledi. Abi bir gün sonrası bu havuzun abi ve hala temizlenmemiş.
Looks good, but now it needs to be brushed.
Bir gün sonra mı? Bir havuzu bir gün boyunca temizleyemiyor. Zulüm işte. <laughs> Ben bundan bahsediyordum yani.
After the treatment, the pool got a little cloudy, but that's where the filter kicks in.
O kadar kolay bir şey değil. Abi ikinci gün herhalde havuz anca temizlendi.
Let it circulate overnight and come back the next day, and let's see what we got.
İnanamıyorum, çok kötü. Oha, üçüncü gün.
A crystal clear oasis.
<laughs> Yani herhalde üçüncü gündür.
Now that's what I'm talking about.
Havuz sonunda o muhteşem berraklığına kavuştu yani.
Like, follow, and share full pro video.
Olması gereken bu. Ben yine de girmem abi bu havuza. Ben havuz sevmiyorum abi. Ya, o kadar kimyasal döküyorsun. Gir denize kurtul direkt.
Opening another pool for some.
Aha, üstü kapalı bir havuz daha.
Doesn't look too bad.
Ve iy, içindeki suya bakar mısın ya?
Oh.
Bu kadar pis olabilir mi abi bir havuz?
Quick pH test.
Başlıyoruz kimyasalları dökmeye.
That's high.
Aa, bu şeyi ölçüyor. Suyun içerisindeki acaba zararlı şeyleri mi ölçüyor bilmiyorum.
Let's get some pH minus in there.
Ona göre herhalde kimyasal bir karışım hazırlayacak ki hazırlıyor şu an. Aşırı ilginç ya. Sanki böyle boya hazırlıyor gibi böyle. O su ona yetecek mi?
And some more.
<laughs> Çok ilginç. Bu kadar pis olabileceğini hiç düşünmezdim bir havuzun yani.
And more.
Ya da bu şekilde temizleniyor oluşu.
And a little more.
İçindeki suyu boşaltmadan bu leş havuzu temizliyor ya. Yenisini niye dökmüyor acaba?
Add some chlorine.
Ben olsam yenisini falan dökerdim. Yine bir şeyler döküyor. Bir sürü şey döktü.
The next day.
Bir sonraki gün havuzun rengi açıldı ha. Çok ilginç.
We'll be back to vacuum soon.
Süpürgeyle mi temizleyecek? Ne yapacak?
And here we go.
Abi inanmıyorum.
Ask questions in the comments is why don't you just drain the water and start fresh?
<laughs> Bu nasıl bir havuz yahu? Abi ne yaptınız siz bu havuzun içinde? Ya da ne yapmadınız?
I got you. And now that the water level is low, let's get to brushing.
<laughs> Abi şu an gördüğüm en iğrenç şey yeşil yeşil iğrenç ya. Çok kötü ya. Bu saatlerde yani bir ay falan sürer bu havuzu temizlemek eminim ki ama şu an <laughs> bunun bitmiş halini çok merak ediyorum.
Showing off my wifey is clearly unfazed.
Ve fırçalıyor.
Now that we've brushed all the nasty algae it's time for our chlorine rinse.
Yosun dibine yapışmış anasını satayım, onu fırçalıyor.
That's just liquid chlorine and a bug spray bottle.
Çok fena. Baksana abi yani saatler sürüyor.
We had to take a brief intermission to save all the baby turtles in there.
Havuzun içinde canlılar var oğlum. Bu ne? Kaplumbağa çıktı havuzdan. Ve inanamıyorum, <laughs> çok tatlı değil mi kaplumbağa? Ve düştü.
Don't worry, I got 'em.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
And another one.
Bu havuz bence... Oha, bir sürüler. Üç tane oldu lan.
All right, back to work.
Abi o havuza girmezsen yani gözünün görmediği kim bilir neler var orada.
Still removing debris.
İstediğin kadar temizle yani. O havuzdan iflah olmaz.
Now it's time for the halfway done.
Kaç gün, bir haftadır havuzu temizliyorlar yemin ederim yani. Çok kötü, çok.
So finally the pool is refilled.
Leş. Neyse, bir sonraki günde havuzun yani sonuçta nasıl temizlendiğini gördük. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.